Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün online kafa topu oynayışımıza devam ediyoruz. İkinci bölüm gelmemişti, bir sorun oluştu, yutamadım. Neden olduğunu anlamadım. Evet, oyun çevrim dışı. Da başlıyor. Baş bakalım. Evet. Bunu oynuyoruz. Kupa. O 16 gibi. 2500 altın. Şuna şu gol atamadım. Şimdi gol geliyor mu? Gol. Nasıl dedin ama. Evet, şöyle. Ne yapıyor? Hayır. Bir dakika, onun niye rakibi çok? Ha. Hem kuyruğu var, hem şapkası var. Benim kuyruğum yok. Şapkam var. Ama bir de benim formam iyi. 500 lira. Ayakkabım da 500 lira. Evet, ben 4-3 öndeyim. Evet. 9-5 öndeyiz. Bir bunda 16 bölümde 16 maçı da deneyeceğim. Yaparsam çok efsane olur. 11-5. Arkadaşlar, ben şuna kadar geldim. Ondan sonra yenilmiştim. Ne neyse 30 liram yoktu. Sonra burada. He. Arkadaşlar evet, devam ediyoruz.
Bir sorundan bir şey olduğun için özür dilerim arkadaşlar. Evet. Hop hop. Aa, hayır. Bunu sürekli tekme atıyor. Za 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 za. Bunu dediği adam biz gibi olduk. Oo. Bu gol yememek için deli bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Ha? Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. 5-3 öndeyim. Hep durdurduğum için özür diliyorum. Abi de bir sorun oluyor evde. Onu almışım, bunu, onu, o benim, o benim falan yapıyoruz. Kardeşim de. Hoppa. Gel gel hop. Gel gel hop.
Bak. Laptopu böyle.
Oha! Özür dilerim arkadaşlar.
A, B, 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 B,
Bu maç bitince videoyu bitireceğim.
Matematik.
Evet. 6-6 olan maç 7-6 yapıyor 7 saniyede. Ve maç bitmiştir. Görev tamam. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.